Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu gördüğümüz makinamız yarı otomatiktir. Bütün aksamlarına kadar her şey çeliktir. Türkiye'nin her iline kapıda ödeme ve E F T yoluyla gönderiyorum. Gerekirse otogarla, gerekirse e, kargoyla. Arkadaşlar e, şunu demek istiyorum. Hem tekel hem Adıyaman her ikisini sarıyor. Kendiniz de gelip deneyip alabilirsiniz. Yerimiz İzmir'de. Sigaramızı saralım, siz de görün sarımını da. Buyurun, ee, şöyle çek istiyorsan. Bekle. Bunlar yani yaklaşık beş dakikada yapılan sigaralar. Şöyle göstereyim. Diplerine kadar dolu. Şimdi alayım elimdeki filtremi. Evet arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar ee, tütünümüzü koyuyoruz güzel bir şekilde. Buyurun. Şunu söylemek istiyorum ben size. Kendinize gelip makinenizi deneyip test edip alabilirsiniz. Yani yaklaşık olarak bir saatte yedi karton sarım yapıyor. Günde rahatlıkla elli kartona kadar sarım yapabilirsiniz. Servis garantisi var. Bir sıkıntı çıktığı zaman muhatap olabileceğin insanlar var. Neler yok içine. Sıkı, e, bir sıkıntı olduğunda muhatap olabileceğin insanlar var. En ufak sıkıntında görüntülü bir şekilde arıyorsun. Sana orada yardımcı oluyorum. Gerekirse sana parça gönderiyorum. Veya aradığın şehirde servisin varsa, bayin varsa seni oraya yönlendiriyorum ben. Yani müşterimizi mağdur etme oranımız yüzde sıfır. Makineyi sattığımızda nasılsak altınızda da makinenin arkasındayız biz. Sevgili arkadaşlar bakar mısınız? Dibine kadar doludur. Yani ağzına bakın. Ben takamadım. Bir saniye. Çektim kendime.
Hemen bunu fark etmeyin. Bu bitti. Arkadaşlar litreyi elime aldım. Sadece koyuyorum. Bakar mısın? İlk sigara nasılsa son sigara da öyledir. Arkadaşlar ilk sardığım sigara nasılsa son sigara da öyledir. Buyurun, dibine kadar doludur. Kapatabilirsin.